Should be. These other categories like classic, stuff, they're beautiful classes, but when you have to lose muscle,
Yes.
Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Vallahi ben oğlanı bıraktım. Şimdi gidiyorum kardiyoya. Hava buz gibi. <laughs> Uzun montları giydik yani. Ay ay. Neyse, konumuz ne? Dün Gokalaf çok güzel bir vlog yayınlamış. O vlogda da Phil Heath'le bir diyaloğu, bir konuşması var arkadaşlar. Müthiş bir konuşma, müthiş bir diyalog bana soracak olursanız.
with you being this big, no, no, he needs to do bigger weight category.
Adam benim Gokalaf Open'a çıktıktan sonra düşüncelerimi aynen okumuş. Zaten bir önceki videolarımı eğer izlediyseniz, o videolardaki düşüncelerime hakimseniz zaten bu söyleyeceklerim size hiç garip gelmeyecek. Ama maalesef ki işte Phil Heath de söylese, vücut hocası da söylese hiçbir şey değişmeyecek. Değişmiyor da. Çünkü neden? Arkadaşlar, bu hayatta özellikle beklenmedik bir anda kişiler hem maddi ve manevi yönden dolgunluğa, yani olgunluğa ulaştığı zaman istemsizce bu şekilde tutarsızlıklar olabiliyor. Göremiyor insan. Ama olsun, ben birkaç kelam edeyim bu videoda. Evet, ne diyor Phil Heath? Orada konuşuyorlar işte. Daha önce işte çıktın mı? Yarışıyor musun? Diye soruyor.
Like I have to lose so much muscle because I have a weight cap, like so.
Oh, okay.
Yes.
O da evet diyor, klasik fizikte çıktım diyor. Ama diyor sen klasik fizik için çok büyüksün diyor. O da diyor ki ben klasik fizik yaptım ama olmadı vesaire konuşuyorlar. Ve ben Open'a geçtiğini söylüyor. <laughs> İşte zaten diyalog bundan sonra başlıyor. Şimdi herkes şey bekliyor. O komiteye bağlı bir Phil Heath gibi bir adamın ya da ne bileyim başka bir antrenörün ya da benim. Ya komite çok ya yapma, yapma, etme, işte başaramazsın vesaire gibi cümleler sarf edeceğimizi düşünenler var. Hayır. Git dene kardeşim yani, sonuçta neden seni soğutalım bu sektörden ya da istediğin şeylerden gibi bir algı söz konusu. Çünkü neden? Show business arkadaşlar, show business. Olur da böyle bir deli de başarılı olursa işimize yarar kafası mevcut. İşte zaten bakış açısı bu. Olur da böyle bu manyak böyle düşünceleri olursa bizim işimize yarar mantığı bu tarz sektörlerde, bu tarz komitelerde inanılmaz büyük para yapar. Çünkü sen ister istemez komitenin ismini şahlandırırsın. Kriz örneğinde olduğu gibi. En son bir tane şey var ya, siyahi melez çıktı. Öküz gibi boynu var vesaire, trapezleri. İnanılmaz bir simetri bozukluğu olmasına rağmen nasıl ilgi çekiyor. Kimse ona kalkıp demez ki lan sen ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun sen demez. Herkes ona verir goy goyu. Yapıştırır goy goyu. Yürü be aslansın, kralsın, parçalarsın der. Ay, ay. Orada ne diyor Phil Heath? Pek fazla konuyu uzatmayayım. Ya ben diyor genç yaşta aldım diyor pro kartı diyor ama diyor çok uzun seneler çabaladım diyor. Çok ciddi kilolara çıktım diyor. Başarılı olabilmek için diyor. Ama diyor en sonu diyor olimpiya oldu işte. O da ayrı bir konu ama burada orada çok güzel birkaç cümle var. Ben diyor zaten diyor benim paketim diyor çok iyiydi diyor. Ben ilk çıktığımda pro kartı aldığımda diyor. Ama onu işlemem, doldurmam inanılmaz vakit aldı diyor. Yani ben size Türkçe mealini yapayım. Esasında siz cümleleri bu yeni jenerasyon şöyle bakıyor. Kişi konuşuyor ve onu direkt alıyor. Ama o cümlelerin altında ne yatıyor? Bu adam ne demek istedi? Bu tarafa hiç kimse bakmıyor. Çünkü işine gelmiyor insanların. Esasında bakmama sebebi bu. Ama görmek lazım, algılamak lazım, anlamak lazım biraz. Esasında bu işin ne kadar çetrefilli olduğunu ve ne kadar böyle 3 ayda 1 yılda bu işin olmayacağını, 2 yılda 3 yılda bu işin ne kadar zor olacağını anlamak lazım. Ne kadar zordan kastım. Şimdi insanlar paparazzi kanalları konuşuyor işte. Ulan 6 ayda nasıl size et dedi. Ulan geçen yılla bu ay arasında nasıl size koydu, nasıl kilo aldı, nasıl büyüyor? Büyüyor da kardeş. Sorun şurada. Kas olgunluğu artmıyor. O çok zor bir olay. Onun artabilmesi için çok uzun yıllar gerekli. Ve o yıllar içerisinde vücudun her bir bölgesini ona göre işlemen gerekli. Sadece bu iş büyümekle olaydı. Oho! Dünyaya kimler geldi, kimler geçti. <laughs> Başarılı olan var. 1 milyon tane olamayan var. Ha bir de tabii şöyle bir dünya var. Bu dünyada zaten çok dikkat edilmesi gereken şey şu. Neler geliyor, neler gidiyor. Ne vücutçular yok oldu gitti. İnsanlara verdikleri goy goylardan dolayı. Ha ben ne diyorum? Bak bu komiteye bağlı olmama rağmen kardeş klasik fizikte devam et. Open bodybuilding'de ne işin var? Ne işin var? Diyoruz ama işte bir yandan da diyoruz ya yapacak bir şey yok. Adamın kendi tercihi tabii ki. Yani adam nasıl dinlemeyecek? Biz boş keseden sallıyor oluyoruz yani. Ama buradaki olay adamın kötülüğünü istediğimiz için değil ki. Adamın niye kötülüğünü isteyeyim bir de öyle bir durum söz konusu. Neyse Philip'le konuşuyorlar filan. Hatta dur bakayım ya. Tam olarak ne dediğini size şu diğer telefonu çıkartayım. Diğer telefondan hatta şöyle size açıklayayım. İşte soruyor. Konuşma şöyle diye cereyan ediyor arkadaşlar. Ben size şuradan okuyacağım hemen. Not almıştım çünkü. <clears throat> Philip diyor ki dur. Belki küçülmeyi düşünmelisin. En çok büyük, sen çok büyük gözüküyorsun diyor. Belki kas kaybına gitmen fiziğine yardımcı olabilir diyor. Klasik fizik ve diğer fizikler kas kaybettiği sürece daha güzel fizikler ortaya çıkar diyor. Ben diyor 212 kazandığımda, pardon işte bodybuilding'de kazandığımda diyor 210 pound girdim diyor. Ben zamanla 225, 235, 245'e çıktım diyor zaman içerisinde. Ama diyor çok fazla zaman aldı diyor. Ne kadar diyor? Zaten biliyorum yani. Onun orada söylemesine gerek yok. 20 küsur yaşlarda oluyor. 32-33'lerde yanlış hatırlamıyorsam olimpiya oluyor. 10-12 yıl kadar çabalıyor diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa siz de düzeltin. Ya bazen zamanlar şaşabiliyor arkadaşlar anlatırken. Neyse. Niçin böyle bir şey yapıyorsun diyor. 25 yaşındasın diyor. Büyüksün. Büyüksün sen kategorinin için diyor. Klasik fizik için diyor. Herkesin kendine ait bir yolculuğu var bu işte bu hayatta. Sen 25 yaşındasın diyor. <clears throat> Ben 26 yaşında ilk şovumda küçük ama komple komple bir fiziktim diyor Philip. Sen de komple olmalısın diyor. <clears throat> Yani burada şunu esasında dile getiriyor Phil. Ya kardeş, biz bu boylarda, bu size'larda, bu simetride biz bu vücutları zar zor inşa ettik. Nelerle cebelleştik. Sen hayırdır diyor kardeş diyor esasında. Ne yapıyorsun diyor da diyemiyor tabii. O ayrı bir konu.
Onu diyemiyor işte zaten. Problem orada. Onu dese zaten olay kopar. Ve işte olduğu konum, bulunduğu komite, mevkisi, adına çıkartılan NPC şovlar, pro şovlar ve aynı zamanda o komiteden sağladığı aynı zamanda sponsorlar, kariyer, reklamlar buna izin vermiyor. <laughs> Ama esasında dediği şey bu. Alo diyor, alo kendine geldi. <laughs> Neyse şimdi ben böyle konuşuyorum diye Gökalaf'ın da bayağı bir takipçisi yağacak buraya. Sen ne diyorsun hoca, işte yapıyor adam. Tamam yapsın zaten de kardeş bak ben zamanında Artem'i çıkarttım, karşınıza koydum. Bizim sponsor olduğumuz Artem diye, Rus diye bir sporcumuz vardı. Hala var. Ha şu anda sponsor değiliz o kadar. O zaman kendi markamızda adama sponsorduk yani. Koçunu filan da çok iyi tanırım. Onlar da beni iyi tanırlar. Neyse. Bu konular çok uzun konular. Ama Artem'i çıkarttım karşınıza. Dedim ki lan bak adam 1.96 boyunda. 120 kilo, 118 kilo. Muscle maturity yani kas olgunluğuna bak. Nasıl doldurmuş. Sen 1.93 boyundasın. Adelemi dolduramadım diye piyasada geziyorsun. Adele yapamadık, tutamadık. Olmadı diyorsun. Her şeyin bir formülü, bir yolu var. Bunun arayışına gitmen lazım. Sen daha klasik fizikte o vücudu dolduramamışken, o kas olgunluğunu arttıramamışken, özellikle takipçilerine de sesleniyorum buradan. Sizler adama boşuna çok büyük gaz veriyorsunuz. İnşallah bu gazların esiri olmaz. İnşallah bu goy goyun esiri olmaz bu genç kardeş. Çünkü neden? Hayatı söz konusu bana soracak olursanız. Ki zaten buna open bodybuilding kategorisine gitmeye devam edecekse direkt ya Dubai'ye ya Amerika'ya taşınmalı. Çünkü o en ufak bir sağlıksal problemde burada adama yardımcı olacak tek bir hastane noktası yok. Tek bir hekim noktası yok. Daha tecrübeli, daha böyle bu işe hakim. Yani bizim hastanelerimiz kalitesiz mi? Hayır değil. Bizde tedavi mükemmel, <laughs> güzel değil mi? Bence süper. Ama sorun şurada. İşin içine farmakoloji girdiği zaman Allah korusun evinde yığılıp kalsa adama ne yapacaklarını bilemezler yani. Onu demek istiyorum. Ani bir operasyonda, ani bir uygulamada Allah korusun. Onun için de en ufak tavsiyem zaten hem YouTube'du hem bilmem neydi hem sponsorlardı. Gelirinin hiç aşağıda olduğunu düşünmüyorum. Ki Allah daha çok versin diyorum. Ama bu geliri eğer bu noktada kullanacaksa Bassın gitsin yurt dışına. Neden? Sağlığı için. Türkiye'de bu iş olmaz diye değil. Bu iş olur. Klasik fizikte olur. Ama ben bu örnekleri Artem örneklerini verdiğimde de insanlar bunu görmezden geldi. Ulan bak Artem yapmış, sen nasıl yapamayacaksın demediler hiç. O şekilde hiç bakmadılar olaya. Ama yapacak bir şey yok. Bizim insanımız goy goyu seviyor. Bizim insanımız özellikle insanları gaza getirmeyi çok seviyor. Biraz sıra dışı şeyler görmeyi de seviyorlar. Onun için de durum bundan ibaret. Oh. Evet, ben hala kardiyo yolundayım arkadaşlar. Zaten kardiyo yaptım, nefes nefese. Oh, zaten evden çıkarken ilaçlarımı içiyorum. Sadece birazdan reklama girecek ama zaten yapıyorum da, o da ayrı bir konu. Zaten kendi markam. Sihrimi içeceğim. Oh, L-karnitini de içtikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Zaten ediyorum şu anda, o da ayrı bir konu. Ama bayağı bir nefes nefese kaldım. Oh. Bir de bu büyük uzun montlara giydik ya. Bayağı bir patates oldum yani. Uzun zamandır mont giymiyorduk tabi. Hadi bakalım. Neyse, düşüncelerim bu. Ya Phil Heath'in dediklerine direkt otomatik olarak almak yerine altında ne yattığına, ne düşünerek bunları söylediğine bakmak lazım. Onun için size bu videoyu yapıyorum. Bu konuda bilgilendirmek istedim. Çünkü hocam burada ne konuşmuşlar diyenleriniz çok var. Ha, bunu kendi üslubunda, kendi anladığınız, beyninizin bastığı noktada çevirmeniz çok doğal. Çünkü cümleleri direkt alıyorsunuz. Ama adamın demek istediğini ben size mealini <laughs> açıklamak istedim. Hepinize güzel günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Güzel haftalarınız olsun. Hadi bakalım. Umarım video hoşunuza gider ve bol bol beğeni atarsınız. Hadi bakalım. Ben bir kahve, bir L-karnitin içeceğim. Burada sonra kardiyoya devam edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize tekrardan güzel haftalar, bol bereketli ve kazançlı bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Sağlık sizinle olsun. Tembellik yapmayın.